Evet, özellikle bir de Lich bağına gelen hareket hızı da Twisted Fate'in çok fazla işine yarıyor. Onu da hatırlatalım. Günün
Ama hareket hızı deyince işte e, bu konuda rakipsiz bir şampiyon şu an.
şimdi Twisted Fate ile Elise ikilisi alt koridora baskına geldi dakika üçte.
Oo.
Poppy de geldi oraya ve ilk kanı almayı başarıyorlar. Yani Twisted Fate'in o koridordan kaybolduğunu görünce sanki biraz geç kaldı Nautilus o totemi atma konusunda.
Kesinlikle yani bu çok büyük bir hata.
Burada bir vadinin alametine gider mi acaba Chiefs takımı?
Swiffer hala orada arayışta.
Ve Swiffer orada agresif oyun yapacak. Trundle'ın gelmesini bekliyor muhtemelen. Swiffer ultisini de kullandı. Ejim de şimdi geldi. Orada Trundle skorunu çok kolay bir şekilde alıyorlar.
Bu sefer başarılar.
Önde durmasının hiçbir mantığı yok Trundle ve Lucian ikilisinin. Zaten o koridor kendilerini doğru ittiriyor.
Rakibin görüşünü nehir üzerinden en azından bitirme şansına sahipler. Eğer orta koridordaki hücumdan baksa ooo!
Şimdi Swiffer Elise'in üzerine gidip Twisted Fate ultisi geldi ama Nidalee'yi görünce
Hemen vazgeçti.
orada Ryze'in üzerine gitmekten vazgeçtiler. Senin de dediğin gibi.
İyi bir fikir değildi. Dolaylı yoldan aslında Twisted Fate'in ultisini de almak burada kendileri için büyük bir avantaj oldu. Hatta bu görüşten bahsedecek.
Şimdi Koza tuttu Spox'un üzerine.
Oo!
Sarı kart gelirse skorun geldiğini göreceğiz. Sarı kart tutuyor ve Elisa muazzam bir hasar bir anda yok etti orada Nidalee'yi. Canı yüzde kırktan hemen sıfırlandı. Şimdi Trundle devam edecek mi? Sersemliyor orada ama Elise skor istiyor. Bitkinlik geldi üzerine. Lucian'dan Sivir skor geldi. Koza boşa gidiyor. Braum'dan güzel bir ulti gelmesine rağmen Elise'den bir skor daha, bir ısırık daha aldı. Elise dört skor aldı şu anda. Çünkü bu oyundaki son alamet güçlendirmesi bitkinliğini kullandı Su ve ultisini de kullanıyor. Güzel bir koza geldi Ryze'in üzerine ama Swiffer şu anda çok tank. Onu bir de duvara vurdu, sersemletti ve Lucian skoru almayı başarıyor. Ryze skorunu alınca devamını da getirecekler. ikide iki yapan bir Celebrity var orada. Şimdi Nautilus kovalıyorlar. Nautilus'un sıçrası yok. Bir sarı kart geldi. Bir de duvara vurmayı başardı Poppy. üç skor birden oluyor burada Saigon Jokers ekibi. Ee, bir Riley ve yanına cehennem asası gelebilirdi. Bu arada Sivir ultisini kaçmak için kullanıyor ama Twisted Fate sarı kartını Sivir üzerine gülen gönderdi.
Sarı kart.
Hasar yeterli olmayacak. Şimdi Swiffer da katıldı oradaki savaşa. Row biraz önde kalınca şimdi geri çıkmak zorunda kalıyor. Swiffer canının yarısını kaybetti ama Celebrity'nin üzerinde bir bitkinlik vardı. Devamını getirmiyor bu yüzden. Bir sarı karttan Spox çok fazla hasar aldı orada bedavadan.
Uuu.
Şimdi Novida bir kere daha sarı kartını çekiyor. Bu sefer kimin üzerine? Braum üzerine bir de Koza geldi. Nautilus'un çıpası boşa gidiyor. Ultisini Elise üzerine kullandı. Bir sarı kart daha gönderiyor Lovida. Onun da manası bitmiş durumda sarı kartları göndermekten. Poppy Nidalee kendi üstüne gönderiyor.
Sonunda.
Zaten gidecekti. Elise skorunu almayı başardı orada Nautilus. Savaşın devamını görebiliriz burada. Swiper biraz önde, o düştü. Şimdi Ryze savaşa dahil oluyor ama dört kişiye tek yapabileceği hiçbir şey yok. Sivir'i de almayı başarıyorlar.
üçte üç.
Toplamda üç skor.
Triple.
Bir de inhibitör almayı başarabilir burada Saigon Jokers.
Assassinato. Pozisyon dışında kalırsa ortadaki inhibitörün açık, daha doğrusu yıkılmış olduğunu söylemek lazım. Orada ışınlanma geliyor.
Evet, Twisted Fate arka tarafa Braum'un üzerine gitti. Ejim şimdi kötü pozisyonda, sıçrası da yok. Ama duvara sersemletemeyince Rob Orada skoru kovalayamadılar. Hatta Rob dört kişinin arasında üç kişiyi tutan bir Poppy ultisi var.
Roll
Ama hala hayatta. Swiffer şimdi hasar tamamlamak istiyor ve son vuruşu yaptı.
sonunda.
Poppy skorunu aldılar.
Takım, takım.
Swiffer, Swiper şimdi kötü bir pozisyonda. İcim kalkan ile birlikte infazı çok fazla tanktasını orada düşüyor. Lucian'ın hasarı muazzam. Sivir de savaşa katıldı. Burada Chiefs için geri dönüş şansı olabilirdi ama Lucian orayı yok ediyor ve katliam yapmayı başarıyor Saigon Jokers.
Twisted Fate rapor bu arada, onu da söyleyelim hemen. <laughs> Arada çünkü beşte beşi çalan isim olarak göze çarptı. Ya Poppy'ye bütün hasarlarını kustular ama Poppy öldükten sonra hasarları kalmamıştı bir noktadan sonra. Orada savaşa devam etmeleri kendi sonları oldu. Ve e, her ne kadar Poppy düşse de, Roll düşse de iyi bir uğurda düşmüş oldu. bir sıfır on iki idi. Daha doğrusu hiç ölmemişti. İlk defa öldü. Bu ölümü de takım arkadaşlarına maçı getirdi. Şimdi orada e, hiç barona bile gerek kalmadan aslında Saigon Jokers yaptıkları, yine kendi istedikleri şekilde yaptıkları o savaşta maçı bitirmeyi başarıyorlar ve yani bayağı ikna edici bir galibiyet diyebiliriz onlar açısından.
Evet, onlar da üç bir duruma geldiler şu anda. Hard Random ve Supermassive'le e, tabloda puanlarını eşitlediler.